Hile misin?
Vallahi değilim. Vallahi. Ben yeneceğim şimdi seni.
Hile misin?
Vallahi değilim.
Bu kadar emin konusuna göre bir şeyim var ama.
Vallahi yok. Ben seni yenerim.
Şimdiden bir ses diyor çık. Boş ver.
Yok abi ya, niye?
Ya hile var. Ya artı altın var.
Yemin ederim bir şey yok. Vallahi bir şey yok.
Yencene inanamazsın yani. yirmi dokuz evet.
Sen Türk müsün?
Yok yabancıyım.
Nereli?
Türkiye'li.
E ben sana sordum Türkiye'li misin? Sen hayır dedin.
<laughs> Dalgasına dedim ya.
He, sen Türksün, okey.
Sen?
Ben Suriyeliyim. Şam Ş- Şam'da doğdum.
Ya o kadar güvenemezsin kendine. Sen de bir şey var. Adım gibi eminim.
Ya ben de bir şey bulamazsın sen. Abi hemen öldün.
Ha tamam. Hiç güvenmiyordum sana. İlk başta bir silahına bakayım dedim de.
Vallahi eziksin ya.
Ne bir şey.
Çok eziksin çok.
Ekran görüntüsü açsana bir. Ekran görüntüsü açsana. Ekran görüntüsü.
Yo abi niye?
Aç aç.
Vallahi açmam ya.
Aç aç.
Bak abi sana bunu da vuracağım.
Aç aç ekran görüntüsü aç. Ekran görüntüsü.
Abi niye? Sen aç, ben açacağım.
Allah al. Ben istediğim kadar açarım. Al açık.
Bakayım. Bir dakika.
Al.
Vallahi ben bir şey yapmıyorum ya. Bak.
Ekran görüntüsü aç sen bir ekran.
Vallahi bir şey yapmıyor. Sen ezik oynuyorsun.
Aç bir aç aç.
Yok.
Niye açmıyorsun peki? Peki niye açmıyorsun?
Abi en son açarım.
Hilesin değil mi?
Vallahi değilim ya. Hile olsam hep kafana vururum.
E, <laughs> ne vuruyorsun götüme mi?
Evet abi. <laughs> Al abi bir tane daha kafa. Aa.
Ekran görüntüsü aç aç. En sonunda oyun bitince açacaksın değil mi seni çakal?
Ya. Resim, resim.
Ya da küfür edip kaçacaksın.
Al resim atayım, al.
Ne?
Resim atacağım.
At hadi at.
Atıyorum. Bulabilirsem atacağım valla.
Peki ya öncekilerden atarsan?
Yok abi.
İnşaat map'i altıya bir.
Senin isim isim aldım. Abi ben resim atacağım, vuruyorsun.
İnşaat map'i altı. İnşaat map'i altıya bir.
Bulamıyorum ki.
Sen ekran görüntüsü aç, ekran görüntüsü.
Nerede? Bir dakika. Ben aldım bir yere.
Bak ne yap biliyor musun? P R T S C R var ya, bir tane öyle bir tuş var ya.
Aa, buldum, Rockstar. Yok bu değil. Zula.
Bak P R, bak ekran görüntüsünü P R T P R T S C R ile al. Ondan sonra C T R L V yap.
Abi sen beni vuruyorsun hep.
Biz de ekmeğimizin peşindeyiz oğlum. Ne bak. Ekran görüntüsü aç ya, direkt bir şey olmaz.
Ya abi açayım al. Ama vuracaksın sen beni biliyorsun. O yüzden açmam.
Vallahi vurmayacağım. Buranın annesi babası yok. Hadi aç.
Benim. Tamam al açıyorum.
A few moments later.
Şu an hileyi kapatıyor.
Yok açtım.
Hileyi kapattın ama.
Bak gözüküyor mu? Vallahi bak. Gözüküyor.
Buranın hakkına girmişsin de.
Bak vurdum.
Tamam. Hakkına girmişsin. Kusura bakma, hakkını helal et.
Helal olsun.
Ya da ilk başladığım için. Ya elma C S'den çıktım. Bir dakika vurma bir. Sesim
Tamam.
dört seksen çok ya. dört yüz on dört. Ya vurma dedik iki ya.
Abi sen beni hep vurdun. Ben resim atmak istedim. Hep vurdun bana.
Ya tamam. Dört kere vurduk abi.
E ben seni iki kere vurdum. Sen hile açtın. Vallahi hile açtın sen.
Ya vallahi ekran görüntüsü açıyorum ama ağlama yeter ki ağlama.
Ben ağlatacağım seni. Sen bekle.
Oğlum iki bin on altıda ne, ne ağladın be?
Bak. Ben seni ağlatıyorum şu an.
Lan ekran görüntüsü açayım derken öldürdün. Yarısı afıkken öldürdün zaten.
Yo. Sen şu an beni duvar arkası vurdun.
Lan ekran görüntüsü var, ekran görüntüsü. Pingim var çünkü. Ekran görüntüsü açtığım için pingim var şu an benim.
Kapat abi o zaman. Bak iki yüz otuz dokuz.
Baksana ping.
Abi ekran kapat.
Senin için açıyoruz, o da zarar oluyor ya. Hile diyor adam bana.
Sen dedin bana.
Ya niye dedim? Attı <laughs> neyse gidiyordu.
Abi sen botsun. Vallahi botsun.
Ya oğlum elimi sıkmadım. Elimi sıksam yedi sene sikerim.
Bot bot.
Tövbe tövbe.
Vallahi botsun ya.
Bir de kuantumla ilk defa oynuyorum. Hiç kuantum olmadığı için. Sen alışmışsın kuantumuna.
Hehe, benim çok var. Haha.
M dört A bir'de.
Sen ağlıyorsun.
Yan hesapta M dört A bir vs M dört A bir gelsen yenerim. Hatta fark bile atarım.
Yo. Siz eziksiniz. Arap gücü bu, Arap.
La bir git P U B G'de yedi yirmi dört hile açan kim?
Ağlıyorsun ya. Arap gücü çok güçlü.
La P U B G'de girdiğim el illa hile geliyor la bir tane.
Arap gücü. Arap gücü bu. O yüzden ölüyorsun.
Hile gücü yani.
Arap Arap. Türk gücü ezik.
Ulan Arap diye P U B G'ye girsen saniyesinde hile derler lan.
Yo. Sen vallahi eziksin.
Hem ölüyorsun hem de eziksin ya. Kafayı anlamadım.
Eziksin ezik. Ya sen bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor.
<laughs> Bana benim, benim sağım solum belli olmaz koçum.
Ay. Sen korkaksın. Korkak pusuyorsun. Bak pusuyorsun sen.
Ne ağladın be.
Korkak. Ağlıyorsun. Beni görünce pusuyorsun.
Ağlamak yasak olsa sen şu an serverdan atılmıştın bile.
Ben bir şey demek istemiyorum yoksa sen ağlarsın.
Ya ne boş yaptın be. Anladım abisi, iyi oynuyorsun tamam, çok ağlıyorsun da. O kadar ağlamana gerek yok.
Ağlama abi, ağlama. Hile diyor bir de.
Çöpçülük yapma, silahını alıp durma da çöpçü.
Ağlıyorsun sen. Ağlama.
Benden büyük bir davranınca kötü oldu.
Ağlıyor, ağlıyorsun, ağlıyorsun. Anca pusarsın korkak.
Ya boş yapma.
Vallahi korkaksın sen ya, vallahi. Ben görmedim böyle Türkiye'de korkak. Boş boş sıkma.
Türkiye'de bir bağcılar geldi, kim korkak görürüz.
Ay sen ne diyorsun sen, Suriye Şam gel. İçinden geçerim valla.
Saniyesinde yedi kere sikerler la seni.
Al bak kafa vururum böyle. Şimdi tüm vurduklarım kafa gidecek, izle.
Orada birinin kolunu açar, senin on kere sikiyorlar.
Ne oldu? Kafa yedin.
Sen yine bir ekran görüntüsü açsana.
Yo. Niye açıyor? İnternetim yok. Sen bekle şimdi. Ayarlayacağım.
Hileyi mi?
Yo, vallahi hile yok.
E niye ayarlayacağım dedin? <laughs>
Bir şey yok, ben sana demedim.
Ya hileye kapat da gel.
Ağlama abi, ağlama.
Ne biliyorum ben belki, ay sen belki Allah'a inanmıyorsun, ben nereden bileyim?
Vallahi çok ağlıyorsun ya. Ben zaten Hristiyanım.
O zaman yemin edebilirsin rahatça ki hilesin işte.
Sen ağlıyorsun, vallahi ağlıyorsun, ağlama. Bot bile daha güzel oynuyor.
Ne boş yap be.
Bot bile daha güzel oynuyor senden. Çok eziksin. Vallahi eziksin.
Kendini daha güzel oynadığından mı biliyorsun?
Sen ağlıyorsun, ağlıyorsun.
Ağlama. Ağlama, ağlama, ağlama.
Çok eziksin. Vallahi bot bile daha güzel oynuyor.
Evet yani ana... Tövbe tövbe tövbe.
Ama ben sana bir şey demiyor, sen bana bilmem ne diyor.
Ulan bot bile daha güzel oynuyor diyorsun ya.
Yo vallahi demedim.
Senin ben kulağını al. Ağzından çıkanı kulağın duysun diye.
Yalancı, sen botsun bot. Vallahi bot bile daha güzel oynuyor. Sen ağlıyorsun yine ya. Ağlama.
Bak vallahi yetkilileri şikayet edeceğim.
Ağlıyorsun, ağlıyorsun abi. Bak, lider katili.
Vallahi yetkilileri şikayet edeceğim.
Kim şikayet edeceksin?
Hiç.
Sen ekran açsana.
Diyorum. Vuran oç. Vuran oç. Vuran annesi babası yok. Al izle. Tamam annem babam yok mu oğlum senin? Tamam şimdi var.
Abi var, senin yok.
Seni yetkililere şikayet ediyorum. Bekle.
Niye şikayet ediyorsun sen beni?
Boş ver.
Abi gel bir daha. Vallahi bir daha.
Hile kapat gel oğlum.
Tamam abi gel. Ama ben...
Ekran görüntüsü açık oyna. Ekran görüntüsü açık oyna.
Abi internetim kasıyor.
Ta tamam bir kere
Ya abi ben hile olsa sen beni hiç vuramazsın.
e, kapattın benim müzik olduğunu sandın. Hileyi kapattın. Ondan sonra ben senin ağzını ayrınca gittin yine hileyi açtın.
Yo abi sen ağladın. Gel o zaman ben açacağım beş el. Bekle.
E, istemiyorum istemiyorum. Seni hile yaptık.
Yok. Yok abi vallahi bir şey yapmayacağım. Bak açtım abi beş el.
Gel M dört A bir versus M dört A bir adam akıllı.
Tamam gel.
Ekran görüntüsü kapat istemiyor.
Açmıyordum. Gel.
Gel. Artı dört ama.
Abi benim artı iki kuantum var.
Bende kuantum yok işte, sıkıntı orada.
Ya ben proyum.
Ulan Pro'da ne alakası var? O zaman benim A U K'ta kuantum var. Ben pro'yum. Hem de gibi.
Yo sen eziksin.
Ben çok pro'yum.
Ezik.
Ağlama ezik ezik ezik. Oh ye çılgın genç. Bu iş böyle Reux ve
Sen çok salaksın valla.
ağlama.
Sen kaç yaşındasın?
Sen Halil Örenler izliyor musun?
Yo.
Niye onların Discord'un?
Canım istiyor.
Eş. Kolay.
Eş ne?
Kolaydı kolay da.
Sen çok salaksın ya.
Uf, zıplama tuşuna tüküreyim ya. Şunu çıkar şuradan. Çalışıyor mu?
Valla eziksin ezik.
Ya zıplama tuşu kırık.
Ya
İstiyorsan abimi çağırayım, git ona sor.
sen botsun bot.
Seni yetkiliye bildireceğim, haklısınlar. Habire bot değil.
Niye? Sen eziksin.
Habire bot eziksin diyor. A aile küfür ediyor.
Evet. Yo ben senin ailen hiçbir şey demedim. Sen dedin.
Ulan vuranın nesi yok dedi.
Sen sen dedin öyle.
Sonra sen de vurdun.
Sen dedin öyle bana. Ben sana vallahi bir şey demedim.
Tamam ailemi küfür etmeyeceğim ama eziksin falan dediğin için edeceğim.
Abi ben de seni şikayet edeceğim bana böyle dediğin için.
Ne dedim ya?
Sen bana annen yok filan dedin. Ben seni şikayet edeceğim.
Sana yok mu dedim ben? Dedim.
Vallahi şikayet edeceğim. Sen gör.
Vuranın annesi yoktur. Ekran görüntüsü açacağım dedim. Sen de gittin vurdun.
Olabilir.
Tamam özür diliyorum. Sen ne dile?
Yo sen şimdi ben özür dileyecektim vurdun beni.
Bir dakika ya. Yazı mı yazıyorsun? Özür dilerken yazı mı yazıyorsun?
Vallahi yazacaktım.
Tamam al bekliyorum al. Al bekliyorum base'inde. Gelirsen vururum.
Tamam abi bekle. Yazacağım.
Yetkililere mi yazacağım?
Yok.
Çok güzel yazıyor.
Şaka yaptım. Vallahi şaka. Özür dilerim. Özür dilerim. Ama sen botsun.
Sıkıntı yok. Çok gördüm. M dört A bir diyoruz, avuk çekeninden tut. F dört A bir gel diyoruz.
Aa unuttum vallahi unuttum.
Ben de unuttum, avuk çektim, kusura bakma.
Tamam abi ben M dört A bir aldım, ödeşeceğiz.
Botsun vallahi botsun ya. Vuramıyorum beni.
Sen beni vuramıyorsun.
Hile açtın sen.
Ya o ekran görüntüsü açıyorum be.
Şaka şaka. Abi ben bir şey diyeceğim.
He.
Kamera şakasıydı. <laughs>
Videosunu açsana be.
Kusura bakma kankam. <laughs>
Sıkıntı yok da YouTube kanalını açsana be.
Tamam kankam.